İki tane U yüz altmış profilden birleşik olarak yapılmış bir basınç çubuğunun yükü ve taşıyıcı sistem şeması verilmiştir. Gerekli kontrolleri yapınız. Kuvvet yükleme durumu birde, yani H yüklemeleri altında verilmektedir. Malzememiz ise Ç otuz yedi çeliğidir. İki tane U yüz altmış profil kullanılmış. Hemen inceleyelim. yirmi tonluk bir normal kuvvet etkisi altında bu basınç çubuğumuz. Basınç çubuğumuzun yüksekliği dört metre. Ve sadece bu doğrultuda, X doğrultusunda bir elemanla buradan ötelenmesi bağlanmış. Şimdi inceleyecek olursak sistemi, bir defa şeye bakalım. U yüz altmış profilinin tablodan değerlerine bakacak olursak, işte kesit alanı yirmi dört santimetre kare, X'teki atalet moment dokuz yüz yirmi beş santimetre üzeri dört, I Y seksen beş nokta üç, atalet yarıçapları verilmiş, başlık genişliği verilmiş, E Y değeri verilmiş. Şimdi soru içerisinde bundan bahsedeceğiz zaten. Şekli inceleyecek olursak, şekle baktığımda taban ankastre tutturulmuş. Bu üst tarafta mafsal var. Mafsal bir doğrultuda ötelenmesi tutulmuş. Diğer doğrultuda bir şey yapılmamış. O zaman bunu şöyle yapalım. Y doğrultusuna bakalım. Y doğrultusuna dik. Y doğrultusuna dik olana baktığım zaman nedir? Nedir? Bu taraftır. Y doğrultusuna dik olan değil mi? Bu taraftır. O zaman baktığımda buna tabanda ankastre bağlı. Çıkalım. Şu üst tarafta Y doğrultusuna dik olan tarafta e, burası mafsallı iken ötelenmesi tutulduğu için burası ne olacak? Sabit mesnet gibi davranacak değil mi? Sabit mesnet gibi davranacak. Yüksekliğimiz dört metre. Bu nedir? Ne demiştik buna? Y ekseni dik. Y ekseni. Bir de x ekseni dike bakalım. X, x eksenine dik, x eksenine dik olan doğrultu nedir? X eksenine dik olan doğrultu bu yöndür. Bu doğrultuda herhangi bir eleman var mı? Yok. O zaman bakıyorum tabanda ankastre bağlı. Taban ankastre. Üst tarafa bakıyorum, mafsal var. Ve bu doğrultuda hiçbir şeye tutulmamış. O zaman nedir? Üst tarafım benim sadece mafsal.
O zaman onun bağlantı şekli bu şekilde dört metre. Burkulma nasıl olacak? Şuradan bir müddet ileriden sonra başlayacak. Mafsal bir şey yer değiştirecek. Peki şunda nasıl olacak? Burkulma, bunu çizmedik. Bir müddet ileriden başlayacak. Mafsalın tam ucunda burada da. Bunlara göre ne yapacağız? Etki katsayılarını seçeceğiz. Soruya geldiğimizde bizim bahsettiğimiz şey, burada hemen özetimiz var. Ee, ne demiştik? S K X ve S K Y'yi bulurken X eksenine dik burkulmada X eksenine dik yönde, şu X eksenimiz, buna olan dik yönümüz bu yön. Bu yönde hiçbir şey tutmuyordu. Ve bağlantımız nasıl? Tabanda ankastre, yukarıda mafsallı olurdu o zaman. Buna baktığımızda bizim föyümüzdeki şekillere baktığımızda beta katsayım iki nokta ondur. Diğer türlüsüne baktığımızda ise, yani Y yönüne dik olana baktığımızda ise buradaki mafsal burası sayesinde sabit mesnet gibi davranıyordu. Taban ankastre, üst taraf sabit mesnet. Bunun katsayısı da burkulma katsayısı, yani e, beta katsayısı baktığımızda sıfır nokta seksendi. O zaman S K X'i hesaplarken iki nokta on ile iki nokta bir ile çarpacağım. S K Y'yi hesaplarken sıfır nokta sekiz ile çarpacağım. O zaman X X eksenine dik burkulma. Yeşille gösterdiğimiz, yani özür dilerim sarıyla gösterdiğimiz, X eksenine dik burkulma sarıyla gösterdiğimiz. O zaman nedir benim beta katsayım? iki nokta bir. Boy dört metreydi zaten yükseklik. dört yüz santimetre. Çarparsam iki nokta bir ile dört yüzü sekiz yüz kırk santimetre. S K X'imiz sekiz yüz kırk santimetre. Narinlik katsayısı bulursak S K X bölü I X. I X için de ne yapmam lazım benim? Ee, gidip şey tablosundan e, zaten şurada verilmişti. Tablodan I X değerine bakmam lazım. I X değerimiz altı nokta yirmi bir imiş. O zaman sekiz yüz kırk S K X geldi. I X'imiz altı nokta yirmi bir ise lambda X değerimiz yüz otuz beş nokta üç geldi. X eksenindeki narinlik katsayımız yüz otuz beş nokta üç.
Gelelim Y eksenine dik burkulmaya. Y eksene dik burkulmada da e, işin içine e, şey farklı bir şey çıktı. Çünkü birleştirilmiş kesit var bir de burada. Birleştirilmiş kesit olduğu için e, atalet yarıçapını direkt kullanamam. Neden kullanamam atalet yarıçapını? Atalet yarıçapını kullanırken benim ağırlık merkezim bakın buradaydı. U profilde ağırlık merkezim buradaydı benim. Ama birleştirdiğimde yeni ağırlık merkezim nereye taşındı? Yeni ağırlık merkezim buraya taşındı. Eski halinde şuradaydı. Şimdi şunu eski halinde şuradaydı. Yani tek başınayken buradaydı. Yeni halinde bu yer değiştirdi. Buraya, buraya geldi. Yani ne var? Şu kadarlık bir yer değiştirme var bir defa. Atalet değişti o zaman. Atalet değiştiği için o zaman benim yeni ataleti bulup atalet yarıçapında hesaplamam gerekir. O zaman ilk başta yeni değişen ataleti bulalım. I Y'de atalet ne oldu? Ona bakalım. O zaman bir defa paralel eksen teoremi kullanacağım. Çünkü ağırlık merkezi yer değiştirdi ve diğer elemanların ağırlık merkezleri bu ağırlık merkezi ilk başta çakışmıyor. Ee, bizim bu o zaman paralel eksen teoremiyle ilave yapmamız lazım. Paralel eksen teoreminde mukavemetten ağırlık, atalet momenti Y eksenine göre hesaplıyorum şu an. I Y eşittir ağırlık merkezine göre atalet momenti artı alan çarpı dx kareydi. Şimdi ağırlık merkezine göre atalet momentini yazacak olursam şimdi bir profil için yazayım, sonra iki ile çarpayım. Çünkü iki tane U yüz altmış var ya, bir tanesi için yazayım, iki ile çarpayım. Ağırlık merkezine göre atalet momenti I Y'deki zaten bu tabloda var. Ağırlık merkezine göre olan değerim seksen beş nokta üç. Sonra alan çarpı dx kare. Alanımızı yazalım. Alan yine tabloda var. F değerimiz değil mi? yirmi dört santimetre kare. Onu da yazdık. Sonra dx kare yazacağız. Dx kare bu eksenler arasındaki fark idi. Ben şu aradaki farkı nasıl bulurum? Şurada kırmızı okla gösterdiğim mesafeyi. Bunu şu şekilde bulabilirim. Şu sağdaki şekilden açıklayalım. Şurası B mesafesi. Yani başlığın genişliği. Şimdi şu ağırlık merkeziyle aradaki şu mesafeye de Şurada gösteriyor. Göstermiyor mu acaba diye baktım. Şuradan başka bir renk alayım. Şurası da bakın E Y mesafesi olarak gösterilmiş. Şurası. Şu mesafe. Bakın şurada E Y diye gösterilmiş oklarla. E Y mesafesi. Ben bu B mesafesinden E Y'yi çıkartırsam bana şuradaki mesafe kalacaktır o zaman. O zaman bana şu mesafe kalacaktır. Yani bu yeşil artı mavi kırmızı kadar. Kırmızıdan maviyi çıkartırsam yeşil kadar. Bu yeşille gösterdiğimde neresidir işte? Şudur. O zaman ne yaparım? B'den E Y'yi çıkartırım. O zaman gittim tablodan B değerine baktım. Tablo verilerinden B değerine baktım. B değerim altı buçukmuş. Yazdım. Bundan neyi çıkaracaktık? E Y'yi çıkaracaktık. E Y değerimiz kaçmış? Tabloya gittik baktık. bir nokta seksen dört imiş. Bunu da çıkarttık. altı buçuktan bir nokta seksen dört çıkardığımda şurayı buluyorum işte. Bu mesafenin neyini alacaktık? Karesini alacaktık. Şunu da nasıl yaptık? Burası. İşlemi yaparsam yeni benim ee, atalet momentimin, y eksenindeki atalet momentimin bin iki yüz on üç nokta dört santimetre kare olduğunu bulurum. Artık atalet yarıçapını bulacağız. Atalet yarıçapımızı bulurken I Y bölü F'nin karekökü idi. I Y'yi az önce buldum, bin iki yüz on üç. F'miz tablodan bakmıştık, yirmi dört santimetre kareydi. Ve şimdi iki tane U profili olduğuna göre alanı iki ile çarpacağım. Ve I Y atalet yarıçapımız beş nokta sıfır üç santimetre olduğunu bulduk. S K Y'ye geldiğimizde de S K Y'de beta çarpanımızın sıfır nokta sekiz olacağını az önce tespit etmiştik. Beta çarpanı. Şu da çubuğun boyu dört metreydi, dört yüz santimetre. Çarparsam S K Y'yi de üç yüz yirmi santimetre olarak bulurum. O zaman Y'deki narinlik katsayısını bulurken S K Y bölü I Y'den yani üç yüz yirmi bölü beş sıfır üçten altmış üç nokta yedi olarak lambda Y'yi bulduk.
O zaman lambda max'a bakıyorum. Lambda max'ım X'de az önce yüz otuz beş nokta üç bulduk. Y'de lambdayı narinlik katsayısı altmış nokta yedi bulduk. Maksimum olanı yüz otuz beş nokta üçtür. O zaman yüz otuz beş nokta üçe göre S T otuz yedi burkulma katsayısı tablosundan yüz otuz beş nokta üçü kaç alacağım? yüz otuz altı alacağım değil mi? Üstü yuvarlıyorduk. yüz otuz burada. altı da burada. Çakıştırırsak kaç şurada? üç nokta yirmi bir olduğunu bulduk. Burkulma katsayısı değerimiz üç nokta yirmi bir'dir. O zaman gerilmeyi hemen yazarsak ee, neydi? Burkulma katsayısı çarpı kuvvet bölü alandan. Burkulma katsayım üç nokta yirmi bir buldum. Sisteme etkileyen normal kuvvet yirmi tondu. E, çubukların alanı U yüz altmışın yirmi dört. iki tane var bu çubuktan. Birbirine kaynak yapılmış. iki çarpı yirmi dörtten kırk sekiz alanımız. Hesaplarsam bir nokta üç yüz otuz sekiz ton bölü santimetre kare çıkacak. Bunun ne olması lazım? Sigma emniyetten küçük olması lazım. Sigma emniyetimize föylerimize hep bakıyoruz. Sigma Ç emniyetimiz bin dört yüz kırk kilogram bölü santimetre kare. Yani tona çevirince bir nokta kırk dört ton bölü santimetre kare. bir nokta otuz üç bir nokta kırk dörtten küçük olduğuna göre nedir o zaman? Gerilme emniyeti sağlanmıştır. Bu bir nokta kırk dört değerinde şuradan e, tablomuzdan alıyorduk. bin dört yüz kırk değeri bir nokta kırk dört alıyorduk. Bu sayede e, sorumuzu tamamlıyoruz. E, basınç çubuklarıyla alakalı örneklerimizi bitirmiş olduk.